Ya niye hala surat yapıyorsun? Tamam hatalıyım, özür dilerim. Bir daha görev sırasındayken sana müdahale etmeyeceğim.
Hala anlamıyorsun değil mi? Olay bana karışıp karışmaman değil. Bu maç olun, çok bilmiş havaların.
Ya... Dur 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 dur. Şunlara bak. Bunlar yine bir olay peşindeler.
Geçen günkü okul gibi olmadan durduralım.
Doğru. Haklısın. Sungur Bey, Şahin Göz.
Şahingöz, devam et Şahingöz.
Komutanım, bir grup çocuk ellerinde molotof size doğru geliyorlar. Olay çıkartmak niyetindeler belli ki.